24 Eylül 1996 İzmir'de bir TRT stüdyosu. Milyonların nefesini tuttuğu o akşam ışıklar sahneyi aydınlatırken sanat güneşi Zeki Müren mikrofonun başına geçti. Yüzünde her zamanki gibi ışıltılı bir ifade vardı. Sesi hala güçlüydü. Ama birkaç dakika sonra Türkiye'nin kalbini durduran o an yaşandı. Şarkısını söylerken birden mikrofonun önünde yığıldı. Ekran başındaki milyonlar sahnedeki sanatçının ölümüne tanıklık etti. Alkışlar bir sessizliğe dönüştü. Salonda soğuk bir rüzgar esti. O an yalnızca bir sanatçının değil, bir devrin de sonuydu. Zeki Müren hayatı boyunca ışıkların altında yaşadı. Ama kalbinin derinliklerinde sakladığı yalnızlık o sahnede kader gibi ortaya çıktı. Peki bu eşsiz yıldız neden ömrü boyunca yalnız kaldı? Neden hiçbir zaman evlenmedi? Ve neden şöhretin doruklarında bile kalbini kimseyle paylaşmadı? Zeki Müren, 6 Aralık 1931'de Bursa'da dünyaya geldiğinde ailesi onun bir gün sanat güneşi olacağını hayal bile edemezdi. Babası Kaya Bey, kereste ticaretiyle uğraşan saygın bir esnaftı. Annesi Hayriye Hanımsa oğlunu korumacı bir şefkatle büyüttü. Ailenin tek çocuğu olan Zeki, çocukluğunu sessiz ama gözlemci bir ruhla geçirdi. Dedesi ünlü bir müezzindi ve küçük Zeki'nin kulağına musiki sevgisini ilk fısıldayan kişi oldu. Çocuk yaşta çizim yapmayı, şarkı söylemeyi severdi. Bursa'da eğitim gördüğü yıllarda okul müsamerelerinde parlayan sesi öğretmenlerini ve arkadaşlarını büyülüyordu. Henüz ergenlik çağındayken titizliği, estetik anlayışı ve ayrıntılara verdiği önemle dikkat çekti. Giysilerine özen gösterir, görünümünü farklı kılmaya çalışırdı. Bu incelik, ileride sahne kıyafetlerine yansıyacak ihtişamın ilk işaretiydi. Lise yıllarında İstanbul'a adım attığında şehrin kültürel zenginliği ufkunu açtı. Boğaziçi Lisesi'nde gösterdiği başarı onu Güzel Sanatlar Akademisi'ne taşıdı. Burada dekoratif sanatlar eğitimi aldı, resim, desen ve tasarım konusundaki becerilerini geliştirdi. Sanata bakışı sadece müzikle sınırlı değildi. Estetiği hayatın her alanına yansıtan bir bakış açısına sahipti. Henüz genç yaşlarında bile maddi imkanlarının izin verdiği ölçüde kendine özel eşyalar edinirdi. Kıyafetleri kumaş seçimine kadar titizlikle hazırlanır, ayakkabıları özel siparişle yapılırdı. Bursa'daki evinde bile şık mobilyalar ve dönemin lüks sayılabilecek gramofonu bulunuyordu. Küçük bir şehirde büyüse de ruhu daima büyük sahnelere aitti. Onun sessiz, içine kapanık çocukluğunun ardında sahneye çıkmayı bekleyen bir yıldız parlıyordu. O yıldız zamanla ışıltılı kostümleri, değerli takıları ve hayran bırakıcı sahne duruşuyla milyonların hafızasına kazanacaktı.
Ama daha yolun başında kimse bilmezdi ki bu narin çocuk bir gün hem Türkiye'nin en büyük şöhreti olacak hem de derin bir yalnızlığı içinde taşıyacaktı. 1950 yılı Zeki Müren için kaderin kapısının aralandığı andı. TRT İstanbul Radyosu'nun açtığı sınava tam 186 kişi katılmıştı. Genç Zeki o gün sesiyle sadece jüriyi değil aslında tüm Türkiye'yi etkileyecek ilk adımı attı. Sınavı birincilikle kazandı ve kısa süre sonra 1 Ocak 1951'de radyoda yaptığı ilk canlı yayın onun adını milyonlara duyurdu. Dinleyenler kadife gibi sesini unutamadı. Şarkı bittikten sonra bile o ses kulaklarda çınladı. Ardından konser teklifleri yağmaya başladı. Henüz 20'li yaşlarının başında olmasına rağmen sahneye çıkışı profesyonel bir sanatçı olgunluğundaydı. Seyircinin karşısında dimdik duruşu, kelimeleri tane tane söyleyişi ve içli yorumu herkesin dikkatini çekti. Radyodan sonra plak kayıtları geldi. 1955'te Manolyam adlı eseriyle Türkiye'nin ilk altın plak ödülünü alan sanatçı artık ülkenin gözbebeği haline gelmişti. Sadece sesi değil, sahneye bakışı da farklıydı. Zeki Müren için sahne bir tiyatro sahnesi kadar görkemli olmalıydı. Kostümlerine özel kum,
Aşlar seçiyor, dikimlerini titizlikle yaptırıyordu.
Bu özenli hazırlıklar onun sahneye her çıktığında bir görsel şölen yaratmasını sağladı. Halk ilk kez bir şarkıcıyı yalnızca sesiyle değil, aynı zamanda görsel ihtişamıyla da izliyordu. Şöhretle birlikte hayatına daha konforlu eşyalar da girdi. Özel tasarım kıyafetlerin yanı sıra sahne aksesuarları, değerli taşlarla işlenmiş takılar ve dönemin en iyi plakçalarında kaydedilen albümler onun prestijini simgeliyordu. Bu ayrıntılar Müren'in sadece bir şarkıcı değil, aynı zamanda bir sanat vizyoneri olduğunu ortaya koyuyordu. Ama dışarıdan her şey pırıl pırıl görünse de iç dünyasında farklı bir fırtına vardı. Herkes onun sahnede ışıltılı hayatına bakıyordu ama yalnızca o, kalbinin derinlerindeki sessizliği biliyordu. İşte bu sessizlik ilerleyen yıllarda hayatının en büyük gölgesine dönüşecekti. 1950'lerin sonunda artık Zeki Müren yalnızca Türkiye'nin değil, dünyanın tanıdığı bir isimdi. Plakları milyonlarca kez satıldı, konser salonları dolup taştı. Onun sesi radyolardan eksik olmadı. Her evde, her sokakta duyulan bir melodiye dönüştü. Yalnızca müzikle değil, 1900 sinema filmiyle de beyaz perdenin unutulmaz yüzlerinden biri oldu. Kamera karşısındaki karizması, sahnedeki asaletiyle birleştiğinde halkın gözünde kusursuz sanatçı imajını yarattı. 1976'da Londra'daki Royal Albert Hall'da verdiği konser, kariyerinin doruk noktasıydı.
O akşam sahneye çıktığında binlerce kişi onu ayakta alkışladı. Bir Türk sanatçının uluslararası arenada böyle bir başarıya imza atması o dönem için büyük bir gurur kaynağıydı. Zeki Müren artık yalnızca bir şarkıcı değil, ülkesinin kültürel elçisiydi. Zirveye çıkarken sahne kostümleri onun en büyük imzası oldu. Pırlantalarla işlenmiş ceketler, simli pelerinler, özel dikim ayakkabılar. Hiçbir ayrıntı tesadüfe bırakılmamıştı. Bir kıyafeti için günlerce
Prova yapar.
taşların ışıkta nasıl parlayacağını hesaplatırdı. Takıları arasında elmas yüzükler, inciler ve özel sipariş broşlar vardı. Sahneye her çıktığında yalnızca şarkı söylemiyor, adeta bir tablo gibi duruyordu. Bu ihtişamlı hayat onun gündelik yaşamına da yansımıştı. Bodrum'daki evi, sade dış görünümüne rağmen içindeki koleksiyonlarla bir sanat müzesini andırıyordu. Evinin bahçesinde duran 1976 model Buick otomobili dönemin en lüks arabalarından biriydi. Gramofonlar, özel tasarım mobilyalar, kostüm dolapları ve yüzlerce plak, tüm bunlar sanatla yoğrulmuş bir ömrün simgesiydi. Ama her şöhretin bir bedeli vardı. Zeki Müren zirvede parıldarken aslında kalbinin derinliklerinde giderek büyüyen bir boşluk taşıyordu. Dışarıdan ihtişam, içeriden sessizlik. Onun hikayesi tam da bu çelişkinin üzerinde yükseliyordu. Şöhretin zirvesinde geçen yıllar Zeki Müren'in bedeninde ağır izler bırakmaya başladı. Yoğun konserler, uzun süren plak kayıtları ve yorucu turneler kalbini zorluyordu. 1980'lere gelindiğinde doktorlar ona kalp rahatsızlığı ve şeker hastalığı teşhisi koydu. Eskisi kadar güçlü sahne performansları sergilemekte zorlanıyor, nefes darlıklarıyla mücadele ediyordu. Hastalıkla birlikte yalnızlık daha da derinleşti. Hiç evlenmemiş, çocuk sahibi olmamıştı. Evinde ışıl ışıl kostümler, takılar ve hatıralarla dolu dolaplar vardı ama akşamları sofraya tek başına oturuyordu. Halk gözünde paşaydı. Sahnede alkış tufanıyla karşılanıyordu ama kapısını kapattığında sessizliğin soğuk yüzüyle baş başa kalıyordu. Basında zaman zaman özel hayatına dair söylentiler çıkıyordu. Onun hakkında yapılan fısıltılar, gizli aşklar ya da maskelerin ardındaki adam yorumları aslında hayran kitlesini daha da meraklandırıyordu. Ancak Zeki Müren hiçbir zaman doğrudan cevap vermedi. Sessizliği en büyük cevabı oldu.
Onu yargılayanlar da sevenler de bu suskunluğun ardında büyük bir sır olduğuna inandı.
Maddi açıdan hala güçlüydü. Bodrum'daki evi, koleksiyon değerindeki plakları, özel dikim kıyafetleri ve takılarıyla bir sanat mabedini andırıyordu. Bahçesinde duran Buick otomobili hala göz kamaştırıyordu. Ancak bu lüks yaşam kalbindeki boşluğu doldurmaya yetmiyordu. Çünkü o tüm ihtişamına rağmen geceleri yalnız başına uyuyan bir insandı. Çöküşün en acı tarafı ise sahneden uzak kalmasıydı. Sağlık sorunları nedeniyle sahneye çıkmayı bırakmak zorunda kaldığında hayatının anlamı da elinden alınmış gibiydi. Mikrofonu olmadan eksik hissediyor, spot ışıkları olmadan kendini karanlıkta buluyordu. İşte Zeki Müren'in trajedisi tam da burada yatıyordu. Milyonların alkışladığı bir yıldız, kendi kalbinin sessizliğinde yavaş yavaş tükeniyordu.
1980'lerin sonlarına doğru Zeki Müren sahnelerden yavaş yavaş çekilmeye başladı. Sağlık sorunları artık onu zorlamıştı. Kalbi ve şeker hastalığı, ışıkların altında geçirdiği yılların bedeliydi. Fakat bu geri çekiliş onun hayatına farklı bir boyut kattı. Bodrum'daki evine yerleşti ve orada adeta bir sanat mabedi kurdu. Evinin içinde yıllarca sahnelerde giydiği taşlarla süslü kostümler, el yapımı ayakkabılar ve özel dikim pelerinler özenle saklanıyordu. Dolaplarda pırlanta yüzükler, inciler ve sahne broşları parıldıyordu. Bunların yanında antika gramofonlar, daktilolar ve dikiş makineleri vardı. Bahçede ise 1976 model Buick otomobili dönemin en lüks araçlarından biri olarak hala tüm ihtişamıyla duruyordu. Evet, bu hayat luxury kelimesini hak ediyordu. Fakat paradoks şuydu: bu ihtişamın ortasında bile yalnızdı. Zeki Müren'in son yıllarında sergilediği tevazu, halkın ona olan sevgisini daha da arttırdı. Mahalledeki insanlarla selamlaşır, çocuklara harçlık verir, esnafa uğrardı.
Yalarla çevriliydi. Ama gönlü hala halkın içindeydi. Onun en büyük zenginliği belki de milyonların sevgisiydi. 24 Eylül 1996 günü TRT İzmir Stüdyosu'nda onu tekrar izlemek için binlerce kişi ekran karşısına geçti. O sahneye son kez çıktı. Sesi hala güçlü, bakışları hala gururluydu. Ancak kalbi bu defa dayanmadı. Şarkısını söylerken bir anda yere yığıldı. Türkiye, sanat güneşinin ışığının canlı yayında sönüşünü tanıklık etti. O an yalnızca bir sanatçının değil, bir devrin de sonuydu. Geriye kalansa pahalı kostümler, lüks eşyalar ve ihtişamlı arabalar değil, kalplere kazınmış bir ses, bir imge ve sonsuz bir özlemdi. Zeki Müren hem sahnede hem de hayranlarının yüreğinde ölümsüzleşti.
Zeki Müren, arkasında yalnızca şarkılar değil, büyük bir miras bıraktı. Ölümden sonra tüm servetini Türk Eğitim Vakfı'yla Mehmetçik Vakfı'na bağışladı. Bu karar, onun sanata ve topluma olan bağlılığının en somut göstergesiydi. Servetiyle binlerce öğrenciye burs imkanı sağlandı, pek çok gencin geleceği aydınlandı. Bursa'da adına açılan Güzel Sanatlar Lisesi ve Bodrum'daki Zeki Müren Sanat Müzesi bugün hala binlerce insanı ağırlıyor. Onun evi, kostümleri, lüks takıları ve gramofonlarıyla birlikte zamana kazınmış bir anı mekanına dönüştü. Şarkıları hala dillerde, sesi hala radyolarda çınlıyor. O, Türkiye'nin kültürel belleğinde sanat güneşi olarak yaşamaya devam ediyor. Ama geriye sadece alkışlar ya da gösterişli kostümler kalmadı. Aynı zamanda büyük bir hayat dersi kaldı. Şöhret, servet, lüks arabalar ve pırlantalar insanı mutlu etmeye yetmeyebilir. Zeki Müren'in hayatı bunun en çarpıcı örneğiydi. O bize gösterdi ki gerçek mutluluk sevgide, paylaşımda ve geride bırakılan iyilikler de gizlidir. O, sahnede yalnız bir yıldız olarak parladı ama milyonların kalbine dokunarak ölümsüzleşti. Bugün hala adını anarken hem gurur hem de hüzün hissediyoruz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Zeki Müren'in hayatında sizi en çok etkileyen an hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşın ve bu büyük efsanenin mirasını birlikte yaşatalım. Daha fazla unutulmaz hikaye için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Zeki Müren'in yaşamı bize çok güçlü bir gerçeği hatırlatıyor. Işıkların altında ne kadar parıldarsak parıldayalım, kalbimizde taşıdığımız duygular asıl yolumuzu belirler. O, şöhretin, servetin ve lüksün zirvesine çıktı. Pırlantalar, sahne kostümleri, alkışlarla dolu salonlar. Hepsi onun etrafını sardı. Ama geceleri yalnız başına uyuduğunda sahip olduğu hiçbir şey o boşluğu dolduramadı. Bu hikayeden çıkarılacak en büyük ders, mutluluğun dışarıdan gelen ışıltıda değil, içimizde yeşerttiğimiz sevgide saklı olduğudur. İster sıradan bir insan olalım, ister milyonların alkışladığı bir yıldız, eğer kalbimizi paylaşamıyorsak hayat eksik kalır. Zeki Müren yalnızlığıyla bize bunu gösterdi ama aynı zamanda geride bıraktığı mirasla da umut verdi. Tüm servetini gençlerin eğitimine ve toplumun yararına bağışladı. Bu da bize şunu öğretiyor. Hayatın değeri kazandıklarımızı nasıl kullandığımızla ölçülür. Siz de kendi hayatınıza baktığınızda belki şunu hatırlayın. Biriktirdiğiniz eşyalar değil, paylaştığınız sevgi ve dokunduğunuz kalpler sizi ölümsüz kılar. Tıpkı Zeki Müren'in yaptığı gibi.
Bu dakikaya kadar bizimle olduğunuz için sonsuz teşekkür ederiz. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmanız her gün daha iyisini yapmak için bize büyük bir motivasyon olacaktır. Destekleriniz bizim için çok kıymetli. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.